Merhaba, bugün sizlerle çocuklarla kaliteli zaman geçirmek üzerine biraz konuşalım. Kaliteli zaman geçirmek deyince ebeveynler oyun oynamak, kitap okumak, etkinlik yapmak olarak algılıyorlar ama hayır, aslında işin aslı öyle değil. Eğer birlikte gerçekten eğleniyorsanız, geçirdiğiniz zamanı bir görev olarak görmüyorsanız ki en önemlisi bu, işte o zaman anın tadını çıkarıyorsunuz demektir. Bir gün zamanınız vardır, birlikte etkinlik yapabilirsiniz ama diğer gün zamanınız yoktur, sarılıp sadece sohbet edebilirsiniz. Bir gün keyifli bir yürüyüş yapabilirsiniz. Diğer gün çamaşır katlayarak şarkı söyleyebilirsiniz. Bir gün mutfakta yemek yapabilirsiniz. Hatta mutfakta yemek yaparken şefim, müşterilerimiz çok acıktı, haydi hızlanalım biraz, nerede kaldı yemekler deyip oyuna kendinizi kaptırırsanız değmeyin keyfinize. İşte anın tadı aslında o zaman böyle çıkıyor. Tam da bu yüzden beraber keyif alacağınız bir şeyler bulmak için çabalayın. Mutlaka bulacaksınız. Hayal gücünüzün sınırı yok çünkü. Unutmayın, sizin hayatınız size özel ve içinde emek ve sevginin olduğu her an kaliteli ve her an keyiflidir. Mükemmel değil, yeterli olmanın tadını çıkarmanızı diliyorum. Sizi seviyorum, hoşça kalın.